Dostlar herkese selam. Bugün e, Minecraft, bizim normal Minecraft'tan daha hızlı açılan Minecraft'ı e, indirdim. Bunu, bunu indirmek için hatta birkaç oyunumu sildim. Merak etmeyin, düşük megabaytta sadece hafızam kalmamıştı. Eğer eğer on yirmi görüntüleme alırsa onunla video çekeceğim. Onunla, onunla video çekeceğim. Eğer on yirmi görüntüleme on yirmi like alırsa gençler arkadaşlar gerçekten e, onun ismini vereceğim. Yorum da gelirse onun ismini vereceğim gençler. E, yorum atarsanız yorum atarsanız e, arkadaşlar e, herkese kalp göndereceğim. Şu anda videoyu durdurup yorum atıp like atmayı unutmayın ve abone de olup e, böyle bazen otuz aboneye özel videolar yaparım. elli aboneye. Mesela otuz abonede e, dört video gelir günde, bir günde. E, elli abonede beş video. E, altmış yüz abonede altı yedi video gelir arkadaşlar. Ufak bir açıklama yapıyorum. İşte böyle. Bu video yirmi bir Şubat'ta çekiliyor ama Brawl Stars videosu göndereceğim için göndereceğim. Daha doğrusu göndereceğim için bin kupa arkadaşlar Brawl Stars videosu göndereceğim için ee, bu arada ekran kaydediciyi açtım. Ee, telefonun kamerasında bir sıkıntı var. Ee, Brawl Stars videosu göndereceğim için arkadaşlar işte bu videoyu ancak yirmi iki Şubat e, akşama yüklerim. yirmi üç Şubat'ta yüklenir. E, yirmi üç Şubat e, yirmi üç Şubat'ta yüklenir. yirmi üç Şubat sabahı işte bu hızlı açılan Minecraft'ın e, hızlı açılan Minecraft'a girerim. Ben orada işte yüz dolarlık hamburger dükkanı, yüz dolarlık e, mafya falan. Ay bin dolarlık, bin dolarlık falan. yüz dolarlık değil. Ee, öyle yani arkadaşlar. Umarım yani o videoyu da beğenirsiniz. Ancak o da zaten yirmi üç Şubat gelir. yirmi üç Şubat sabahı. Dostlar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bu arada Brawl Stars'ta bin kupa olduk. Ee, buraya Brock'u Brock'u açtık. Brock'u açtık arkadaşlar. Ee, ve ben kayıt dışı oynadım biraz. Sıkılıyorum. Oynadım. Ee, ve sonra da bir savaş kutusundan mı neyden Barley çıktı. Yani onu söyleyeyim. Barley çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ee, bitirelim. Fazla konuştum.
Arkadaşlar Barley falan çıktı, onu söyleyeyim. Roblox'a Resort Tycoon gelecek yirmi dört Şubat'ta. Ee, yirmi dört Şubat akşam. yirmi beş Şubat'ta Roblox Resort Tycoon gelecek. Ee, yirmi, e, yirmi yedi Şubat'ta da şey gelecek gençler. Neydi adı? Ee, bir tane şey gelmesini planlıyorum. Neydi? Şöyle bakalım yani yirmi yedi Şubat'ta şöyle bir şey. Roblox e, şey gelmesini planlıyorum. Roblox Roblox Brookhaven'ın gerçek gelmesini planlıyorum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. E, okul açıldı diye fazla video gelmiyor. Bu yüzden kusura bakmayın. E, ben bu videoyu yani yirmi iki Şubat akşamı yükleyeceğim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. E, zaten yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta e, şey planlıyorum. Ne olabilir? Mesela e, şöyle bir şey. İşte Multicraft e, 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 pardon yanlış söyledim. E, arkadaşlar e, şöyle bir şey olabilir. Mesela Roblox e, Brookhaven'ın ikinci bölümü direkt gelebilir yani. Arka arkaya. E, veya şimdi e, bu videonun içinde şifre mi versem oyunun adını? Yok yok. Vermeyeyim. Zaten az daha kaçırıyordum şimdi. Dedim acaba söylesem mi söylemesem. Kaçırıyordum. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.